İçişleri Bakanlığı, Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, Afet ve Acil Durum Eğitim Merkezi Öğretmeni Erkan Öztürk ben. Bugün sizlerle burada başlangıç halindeki yangınlara nasıl müdahale edileceğini öğreneceğiz. Başlangıç halindeki yangınlara müdahale etmeden önce yanma ve yangın konusunda sizlere kısa bilgiler vereceğiz. Yanma, uygun şartlarda ısı, oksijen ve yanıcı maddenin bir araya gelmesiyle oluşan kimyasal bir reaksiyondur. Yangın ise yanma olayının kontrolümüzden çıkmış halidir. Yangının daha iyi anlaşılması için şimdi sizlere yangın üçgenini anlatacağım. Yanmanın tanımlandığı basit bir şekildir. Dünyanın her tarafında geçerliliği vardır. Isı, oksijen ve yanıcı maddenin bir araya gelmesiyle, tüm kenarların birleşmesiyle oluşan hadise kimyasal bir reaksiyon zaten bize aktarıyor. Biz buna yanma diyoruz. Bunu söndürmek için üçgenin kenarlarına uygun söndürücüyle müdahale etmek gerekiyor. Isı olan kısma suyla müdahale edebiliriz. Kuru kimyevi tozla müdahale edebiliriz. Oksijen olan kısma oksijeni düşürücü cihazlarla müdahale edebiliriz. Yanıcı madde, yanıcı maddenin durumuna göre katı, sıvı, gaz maddelerdir. Bunları azaltıcı ve ortamdan kaldırıcı cihazlarla müdahale edebiliriz. Binaların yangından korunması hakkında yönetmeliğe göre kamu binalarımıza taşınabilir söndürme cihazlarının konulması gerekmektedir. Bunlar personelin rahatlıkla görebileceği ve ulaşabileceği alanlara 90 santimetreyi geçmeyecek şekilde monte edilmelidir. Başlangıç halindeki yangınlara taşınabilir söndürme cihazıyla etkili bir şekilde müdahale edebilmek için yangın sınıflarını bilmemiz gerekmektedir. Yine ülkemizde binaların yangından korunması hakkında yönetmeliğe göre 4 çeşit yangın sınıfı belirlenmiştir. Katı haldeki yanıcı maddelere A, sıvı haldeki yanıcı maddelere B, gaz halindeki yanıcı maddelere C, yanabilen hafif metallere de D ibarelerini koyduk. Bu bizim için neden önemli? Bu taşınabilir yangın söndürme cihazını hangi yangın sınıfına göre nasıl kullanacağımızı, etkili olarak nasıl kullanacağımızı bilmek açısından önemli. Başlangıç halindeki bir yangına etkili bir müdahalede bulunabilmek için taşınabilir söndürme cihazımızın bazı parçalarını iyi tanımamız gerekmektedir. Elimizdeki cihazda 6 kilogram kuru kimyevi toz içeren taşınabilir söndürme cihazıdır.
Taşınabilir söndürme cihazımızın daha önce anlattığımız yangın sınıflarından hangilerine karşı kullanılacağı cihazımızın üzerindeki harflerle bize gösterilmektedir. A, B, C sınıfı yangınlara karşı bu taşınabilir söndürme cihazıyla müdahale edilebilir. Taşınabilir söndürme cihazının ilk parçası elimin üzerinde gösterdiğim taşıma kulbudur. Buradan tutarak cihazımızı taşıyacağız. Daha sonra en önemli kısmı yukarıdaki tetik aksamıdır. Hedefe yaklaştıktan sonra taşıdığımız cihazı tetiğini sıkarak aktif hale getireceğiz. Taşınabilir söndürme cihazımızın içindeki basınçlı gazın yerinde olup olmadığını gösteren bir aksamda manometredir. Manometrenin üzerindeki ibre eğer yeşilde sabit duruyorsa cihazımızın içindeki gaz yerindedir, kaçmamıştır. Bakacağımız bir diğer aksam ise bu da çok mühimdir. Cihazımızın yine daha önce kullanılmadığını bize gösteren pimin ucundaki sarı bir mühür. Eğer cihazımızın üzerinde pim varsa, sarı mühür yoksa yine bu cihaza güvenilmez, sorumlu kişiler tarafından cihaz bakıma gönderilir. Cihazımızın bir diğer parçası ise hortum kısmı. Cihazımızın hortumunu başlangıç halindeki bir yangına müdahale ederken en çok seri olarak hangi elimizi kullanıyorsak hortumu o elle tutmamız, o elle kavramamız gerekmektedir. Cihazımızın hortumunun ucunda nozul dediğimiz bir aparat vardır. Tozun daha uzaklara gitmesini sağlayacak ve yayılmasını sağlayacak bir aparattır. Nozul dediğimiz aparat da budur. Taşınabilir söndürme cihazının başlangıç halindeki yangınlara karşı etkili bir biçimde kullanılabilmesi için PAS metodunu anlatacağım. PAS metodu pimi çek, ateşe yönel, sık ve süpür kelimelerinin baş harflerinden oluşan yeni bir kelimedir. Kısaca PAS, cihazımızın üzerindeki pimi çek, cihazla beraber ateşe yönel, tetiğini sık ve süpür manasına gelmektedir. Şimdi başlangıç halindeki bir yangına PAS metodunun uygulanmasına geçiyoruz.
Pimi çek, ateşe yönel, tetiğini sık ve süpür. Pimi çek, ateşe yönel, tetiğini sık ve süpür. Pimi çek, ateşe yönel, tetiğini sık ve süpür.